Ben asla bugüne kadar siyaset yapmadım arkadaşlar. Ve mazbatayı aldım, belediyeye geldim. Eşim yakamdan parti rozetimi çıkarttı. Bana Kepez Belediyesi Belediye Başkanlığı rozetimi taktı. O günden itibaren ben siyaset yapmıyorum. Ben de aynı şekilde belediye meclis üyeleri arkadaşlarımın yakalarından Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti rozetlerini çıkarttım. Belediye meclis üyeliği rozetlerini taktım. Bakın beni gördüyseniz söyleyin siyaset yapıyor diye. Söyleyin. Şurada yaptın deyin. Bakın Türkiye Cumhuriyeti'nde birçok Sayıştay raporlarında belli. Orada hiçbir belge verilmiyor. Bizim meclisimizde bizim milletvekillerimize veriliyor mu belgeler? Hiçbir Sayıştay raporlarında da bunlar geçiyor. Hangi belgeleri teslim ediliyor?